Şu anda Cumhuriyet Ortaokulu'nun ek binasındayız. Her taraf açık, kapı, cam kırılmış. Milli servet yazık ediliyor sevgili izleyenler. İşte görüyorsunuz, Cumhuriyet Ortaokulu eğitime ara verdi. Deprem nedeniyle yıkılması konusunda karar alındı. Ama ne yıkıldı ne gördü ve şu anda da okulun içindeki durumu hep birlikte izliyoruz. Şu anda binaya giriyoruz. Ek bina, arka taraftaki ek bina, Teknoloji Tasarım Sokağı.
Onların ikisini almış.
İşte şu anda yaşanan durumu görüyorsunuz okulun içinde. Petekler yerde. Burada hırsızlıklar oluyor. Artı yangın çıktı sevgili izleyenler. İşte şu anda da okulun durumunu görüyorsunuz. Milli servet heba oluyor. Bu heba olmak ne kadar sürecek? Bu okul bir ne zaman yıkılacak ve ne zaman yapılacak? Bu da bekleyen sorular arasında. Vatandaşlar bunu da soruyor sevgili izleyenler. İşte şu anda Cumhuriyet Ortaokulu'ndayız. Ek bina, arka taraftaki ek binadayız ve biraz sonra da Cumhuriyet Ortaokulu'nun ana binasına gireceğiz sevgili izleyenler. Evet, şu anda da Cumhuriyet Ortaokulu'nun ana binasına giriş yapacağız. Ön taraftaki kapı kapalı ama arka taraftaki kapı açık. Şu anda da oradan binaya gireceğiz ve binanın içindeki durumu da hep birlikte göreceğiz sevgili izleyenler.
İşte burası da Cumhuriyet Ortaokulu'nun ana giriş kapısının hemen arka tarafındaki kapı. Ana giriş kapısı şu anda kapalı ama arka taraftaki kapı açık. İşte şu anda da buradaki durumu hep birlikte izliyoruz sevgili izleyenler. Gerçekten milli servet heba oluyor buralarda. Buradaki malzemeler niçin alınmamış, taşınmamış ve bu bina tam olarak boşaltılmadan böyle bırakılmış? Bunu da merak ediyor sevgili vatandaşlarımız. İşte şu anda görüyoruz. İlk giriş katındayız. Tam bir hengame. Bu milli servete yazık değil mi? Sorusu da akla gel gelmiyor değil. İşte dün burada çıkan yangından muhtemelen her taraf şu anda su altında. İşte görüyorsunuz durumu. Şu anda da is kokusu bizlere kadar geliyor. Burası da depo bölümü. Bakalım depoda neler var. İşte Atatürk fotoğrafları yerde, Türk bayrakları. Eğer bir okul boşaltılacaksa, boşaltılacaksa bunlar taşındıktan sonra boşaltılmalı ve burada herhangi bir hırsızlığa e, sebep olmamalı. İşte görüyorsunuz depodaki olan malzemeler sevgili izleyenler. Burası da sanırsam okul müdürü veya bir oda. Burası da bir sınıf. İşte sınıfın hali.
Keşanlı vatandaşlar bu milli servetin heba olmasını da üzüntüyle karşılıyorlar. İşte görüyorsunuz. Şu anda giriş katından bir üst kata çıkıyoruz. Bakalım oradaki durum da nelerdir? Sevgili izleyenler, buraları da bir görelim. Buradaki durum nedir? Burada yangın çıkmasından sonra bile herhangi bir tedbir alınmadığı da çok açık ve ortada. İşte şu anda yangının çıktığı sınıflardan, kütüphaneden görüntüler. İşte görüyorsunuz. Kütüphane şu halde. İşte şu anda da birinci kata çıktık. Hemen giriş katının üstü. Buradaki durumda bu halde sevgili izleyenler. Burası da bir sınıf. Az önce kütüphaneydi. Burası da bu sınıf Veysel Alabak tarafından Hatice Alabak anısına düzenlenmiş bir sınıf. Tabelası hala duruyor. Ama tabii ki sınıfa girdiğimizde de yine o heba olmuş görüntülerle bizler baş başa kalıyoruz. İşte burası da özel olarak yaptırılmış sınıflardan bir tanesi. Veysel Alabak, Alabak yaptırmış. Annesi Hatice Alabak adına. Şu anda tabii burası maalesef bu durumda sevgili izleyenler. Hemen buradan özel sınıftan çıkıyoruz. Yine başka bir sınıfa gidiyoruz. Kapılar yerlerde maalesef. Burası da başka bir sınıf. İşte görüyorsunuz.
İşte yine bir müzik atölyesi. Burası da müzik atölyesi. Bakalım müzik atölyesine girelim. Burada neler var? Hangi manzara ile karşılaşacağız? Evet, işte müzik atölyesi. Tamam bir İşte şu anda da yangının izleri de burada bu sınıfta gözüküyor sevgili izleyenler. İşte milli servetin heba olduğu o sınıflardan birindeyiz. Daha al getir, oku getir. Herhalde burası da kütüphaneydi.
Yok abi, sınıf burası.
Evet, sınıfmış. Kardeşimiz böyle söylüyor. Bizlere de yardımcı oluyor. Evet, ben de burada okudum diyor sevgili kardeşim. Evet, şu anda da üçüncü kata çıktık. Üçüncü kat değil mi burası abi? Evet, şu an üçüncü kattayız. Üçüncü kattaki durumu da hep birlikte gözleyeceğiz.
Çatı katı abi. Çatı katına çıkıyorlar.
İşte üçüncü katın koridoru görüyorsunuz. Bakalım burası da sınıf altı C sınıfındayız şu an. altı C sınıfı, bakalım altı C sınıfı ne alemde, orayı da bir görelim. Küçük bir sınıf. İşte yine yangın izlerinden kalan isler, küller. Şu andaki kardeşimiz bizlere de burada yardımcı oluyor. Abi ben bu sınıfta okudum diyor. yedi D sınıfı.
Evet abi.
Ama <laughs> kamerayı konuşmak istemiyor. Ama utandığı için konuşmak istemiyorum dedi. Tabii ki utananlar sen değilsin. Bunu yapanlar sevgili kardeşim. Ben buradan da bunu söylemek istiyorum sana.
Bu milli servet heba olup gidiyor. Bu okulun bir an önce yıkılması, eğer deprem nedeniyle yıkılması konusunda karar alınmıştı. Ama ne siyasiler maalesef bu konuda tedbirsiz kalıyorlar ve bu okul maalesef işte milli servetin hebasıyla karşı karşıya. Buradan da bir kez daha Edirne milletvekillerine, A parti, B parti hiç fark etmiyor. Bu okul için gerekenin yapılması konusunda onlara da buradan çağrıda bulunuyoruz. Evet, şu anda da başka bir sınıftayız. İşte bu sınıfın hali de böyle sevgili izleyenler. Şu anda da eğitim yuvası olması gereken yer gördüğümüz kadarıyla başka bir şey olarak da kullanılmış. Bunu buradan <laughs> söyleyemeyeceğiz ama ekranlarda ve görüntüler işte şu anda, şu an tam o kullanılan yerdeyiz. İşte burasını başka bir hal şekilde de kullanmışlar. İhtiyaçlarını gidermiş arkadaşlarımız. Şu anda da bir sınıfın kapısı. altı A sınıfının kapısı sevgili izleyenler. altı A. İşte altı A sınıfına giriyoruz. Bakalım bu sınıfta da neler var, ne manzarayla karşılaşacağız. Evet, burası da altı A sınıfı.
Her yeri yakmışlar. Tavanları. İçmişler. Tamam.
Bunu siktim oraya mı gidiyor? Doğu burası
Lan bu ya, yan tarafları çekmedik. Lan bu ya, yan tarafları çekmedik. Görüşürüz arkadaşlar, ben de. Buldum.
Her odada bir tane video başladı.